Evet arkadaşlar, köylü ve şehirli oyunumuza hoş geldiniz. Evet, Şehir Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Masum Kaya.
Sizi temiz olan, temiz temiz.
Ha?
İsminiz isminiz.
Emine Kallı.
Efendim?
Emine Kallı.
Seyirciler de çok gülüyor. Şaka mı bu?
Yı.
İyi, tamam. Kocanızı tanıyabilir miyiz? İkinci soru.
Arda.
Sizin?
Taceddin.
Soy ismi de Kıllı.
Aynen.
Ha. Üçüncü soru. Hangi şampuanla yıkanıyorsunuz?
Elidor.
Siz?
Poh.
Efendim?
İnek poku.
Şampuan.
Evet.
<laughs> Tamam, neyse. Ay seyirciler çok gülüyor. Çok komik bir sahne. Evet. E, hangi içeceği seversiniz?
Kahve.
Siz? Ne yapıyorsunuz?
Efendim?
Ay çok komiksiniz. Bak şakaysa alın lütfen.
Ben gidiyor muyum?
Yok.
Aa.
Ha, hangi içeceği seviyorsunuz? Emine Hanım. <laughs> Siz onu içiyor musunuz? Ay abla içiyorlar. Efendim? Teyze. Size sonra konuşacağım. Hangi yemeği seversiniz?
Em, sulu köfte.
Hmm, güzel bir seçim. Siz?
Ha?
Hangi yemeği seversiniz?
Kaçı boku?
Ya, kötü oldu. Güzel bir seçim.
Ha, ondan.
Evet. Ayakkabı nasıl bir şey seversiniz? Topuk.
Toplu.
Siz?
Atmalı.
Efendim?
Atmalı.
Ha, atmalı seversiniz.
Ha.
Peki peki. Saçınızı hangi renge boyatmak isterdiniz?
Hmm, kırmızı.
Siz?
Pok rengi.
Poh rengi, kahverengi değil mi poh rengi? Senin saçın poh rengi değil mi?
Yo. Yo, pok rengi.
<laughs> Tamam. Tamam, siz susun, konuşmayın siz.
Yo. Ben niye geldim?
Eşinizi yemeğe nasıl çağırırsınız?
Hı?
Eşinizi yemeğe nasıl çağırırsınız?
Aşkım yemek hazır diyelim.
Hmm. Siz?
Ay tuvalet. Ay köpek oğlu köpek. Gel zıkkımdan da siktir git. Ya. Bir daha öğreteyim mi?
<laughs> Yok yok, öğrendik. Ay çok komik bu hanımefendi. Evet, başka sorumuz. Bu, bu kadın benim sorularımı da unutturdu. Oje hangi renk seversiniz?
Hmm. Mor.
Siz?
Ee, bilmem. Hani arasam aldım.
Ne?
Arasam aldım. Geç git.
Ay çok komiksiniz ya. Evet. Ee, başka sorumuz. Eşinizin göz rengi hangi renktir?
Ne?
Eşiniz gö- eşinizin göz rengi hangi renktir?
Gri.
Gri yani kahverengi değil mi?
Ay gri.
<laughs> Şaka yapıyorum aslında. Kahverengi değil mi Masumiyet?
Evet.
<laughs> Şaka.